Türkiye'nin en büyük ikinci tatlı su gölü olan Eğirdir, su sporlarına ev sahipliği yapmaya devam ediyor.
Şimdi yarış olsaydı canlı verseydik iyi olacaktı.
Başta triatlon olmak üzere çok sayıda yarışların düzenlendiği Eğirdir Gölü'nde 16-20 Ağustos tarihleri arasında yelken branşı olan Optimist Türkiye Şampiyonası gerçekleştirildi. 4 gün süren turnuvaya 11 takım katıldı. Sporcular dereceye girmek için kıyasıya yarışırken turnuva sonunda ipi göğüsleyen takım Fenerbahçe Spor Kulübü Yelken Şubesi oldu. İkinciliği Era Bodrum Yelken Spor Kulübü, üçüncülüğü de Yalıkavak Yelken Kulübü kazandı. En centilmen takım unvanını da İskender Yelken Kulübü aldı.
Lan oğlum! Oğlum yanlış şey yapma.
Turnuvada dereceye giren takımlar için ödül töreni düzenlendi. Törende konuşan Yelken Federasyonu Genel Koordinatörü Fulya Tüfenkçioğlu, Eğirdir'de güzel bir organizasyona imza attıklarını söyledi.
Eğirdir'in bu mavi yeşil sularında, bu rüzgarında çok güzel bir şampiyonayı 11 kulübümüz, 50 sporcumuzla başarı ile tamamladık. Ben burada henüz aramızda olmayan Federasyon Başkanım Özlem Akdurak adına teşekkürlerimi sunmak isterim.
Sporun eğitimde tam bir merkez olduğunu vurgulayan Eğirdir Belediye Başkanı Veli Gök, bu tür faaliyetler özellikle çocuklarımızın daha kaliteli eğitim alması anlamında çok büyük katkı sağlıyor diye konuştu.
Biz sporun eğitimde tam merkez olduğunu değerlendiren bir ilçeyiz. Ben inanıyorum ki bu tür faaliyetler özellikle çocuklarımızın daha kaliteli eğitim alması anlamında çok ciddi katkı sağlıyor. Programda emeği geçen tüm paydaşlara her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve çocuklarımıza da tabii emekler için ayrıca teşekkür ediyorum.
Eğirdir'in yelken yarışlarında bir marka olduğuna dikkat çeken ilçe kaymakamı Adem Çelik de daha büyük müsabakaların Eğirdir'de gerçekleşebileceğini buradan deklare etmek istiyorum dedi.
Yelken yarışları konusunda Eğirdir bir marka. Bunu artık her şekilde, her platformda, her yerde söylüyoruz. Ve Yelken Federasyonu'nun Eğirdir bu anlamdaki tercihinden dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Ve daha büyük müsabakaların yine Eğirdir ilçemizde gerçekleşebileceğini ve bunun altyapısının Eğirdir'imizde olduğunu çok iyi biliyorum ve kendilerine burada deklare etmek istiyorum.
Eğirdir halkımız, Eğirdirliler, Eğirdirli sporcular yelken sporlarını çok yakından biliyor, seviyor. O beyaz kelebekler o güzel yedi renkli gölümüzde yer aldığında her birimiz ayrı bir mutlulukla donanıyoruz. Bütün yelkencilerimize ben başarılar diliyorum. Bu optimist yarışlarının kazasız belasız bitmesinden dolayı ayrıca mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum.
Konuşmaların ardından dereceye giren takımlara ödülleri verildi. Program halk oyunları gösterisiyle sona ererken şampiyon olan Fenerbahçe Kulübü, Avrupa Optimist Türkiye Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edecek.